Fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Hemen bakalım. Eksi ikide limiti vardır ve eksi birdir demiş. Bakalım eksi iki kritik bir nokta mı? Hayır arkadaşlar, eksi iki buraya düşer. Ee, negatif bir değer olduğu için yerine yazdığımızda, daha doğrusu mutlaktan çıkardığımızda eksi mutlak x bölü x'ten sonuç eksi bir gelir. X'e burada arkadaşlar eksi iki de versek, eksi üç de versek sıfırdan ver, küçük verdiğimiz her değer için bu durum sağlanır. Yani birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncülümüze bakalım. Sıfıra sağdan yaklaştığımızda eksi bire gideriz demiş. Sıfıra sağdan yaklaştığımızda buraya düşeriz. sıfır nokta bir ile yaklaşıyoruz çünkü. Ee, x gördüğümüz yere sıfır yazarsak bir bölü eksi birden sonuç eksi bir olur. Evet, bu da doğru. X eşittir iki noktasında f fonksiyonu süreklidir. Hemen bakalım. ikiye soldan yaklaştığımızda arkadaşlar değerimiz ne oluyor? iki artı bir, iki eksi birden limit değerimiz üçe eşit oluyor. Peki ikiye sağdan yaklaşırsak iki artı birden yine üçe eşit oluyor ve burada eşitlik söz konusu olduğu için f fonksiyonu iki noktasında süreklidir. Bu da doğru. Cevabımız buradan bir, iki ve üç C şıkkı gelir.